Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Zeynep ablamla içecek challenge yapacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Talha ile kuzeni Zeynep ablası birlikte içecek tahmin etme challenge oynayacağız. Şimdi kabımızın içinde göster onları bir. Numaralar var, kurallarda yazıyor, kağıtlarda.
Oy.
Bardakların üstünde de var sayılar.
Bunları çekeceğiz. Evet. Evet, bardakların üzerinde de var. Doğru söylüyorsun. Bakalım kim tahmin edecek? Tabii ki bilemeyene her zamanki gibi bir cezamız var. O cezamız da şaka yüzüyle ıslatma. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Arkadaşlar bence bu kesin sarı.
Bilmiyorum. İçeceklerin ne olduğunu size söylemedim.
Tamam.
Gizli hazırladık. Başlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman.
Ha, taş kağıt makas çekelim sonra.
Ha, ilk önce evet.
Taş kağıt makas.
Taş. Bak.
Sen başla.
Çek bakalım. Onu ortaya getir, önünüze getirin onu. Heh.
Şu bir gibi.
Çek bakalım. Zeynep sen de çek. Ha, sırayla dur ya da şey yapalım.
5.
Göster buraya. Evet, 5 numaralı
5 numara var.
5.
içeceğimiz nerede? Çok merak ediyorum. Ama içeceğiz. İçmemezlik yapmak yok, tamam mı?
Korkuyorum, korkuyorum.
Bilmiyorum. Bak.
Şalgam değil değil mi?
Hepsi olabilir. <laughs> Talha senin hiç içmediklerin var içinde, biliyor musun? Zeynep ablan içmiştir ama sen...
Limonata.
Emin misin?
Birazcık daha içeyim.
Ama dur, hepsini bitirme, ona göre bakacağız.
Tamam, bakalım limonata mı? Aç bakalım.
Aç bakalım.
Aç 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 aç.
Evet, limonata.
Talha ne kadar şanslısın ha. İlk bardağın en çok sevdiğin şey gelir mi?
Şimdi ben de sıra.
<laughs> Bravo.
Şunları
Talha kurtuldu. Onları kenara bir koy. <laughs>
aynen.
Bir de sonuna kadar içiyor bir de. Şalgam çıksa öyle içmen değil mi?
İç. 1 numara.
1 numara. Oo, hadi bakalım.
Öyle. Şalgam gibi.
Bak bakalım.
Seviyor ama Zeynep abla. Acılı şalgam çıktı. Acılı şalgam.
2 hakkınız var. Ona göre.
Kahve ama neli?
Tamam, kahve zaten bir tane var.
Ha, o zaman kahve.
Bir tane. Soğuk kahve.
Evet, soğuk kahve.
Tamam. Aç bakalım. Kahve bir tane var zaten. 2 çeşit aldım ama sonra çok ayırt edemezsiniz diye. Çok içmedim yani.
Evet, kahve.
Evet. Doğru bildin.
Ben çıktı.
Soğuk kahve. Nasıl tadı, güzel mi?
Çok.
Evet, ben de çok seviyorum bunu.
Açalım fulden.
Evet, açalım. Evet, bravo.
Bunları buraya
İkinci tura başladık.
Evet,
Şu an ıslanan yok.
Isladan biraz. Bir tane aldım. Sanki bu 5.
Kaç numara?
Sanki bu 6.
Bakalım. 6 mı 9 mu?
9. 9.
9. Hadi bakalım.
9 nerede?
Burada.
9, 9, 9, 9.
O 9 mu?
Evet.
Aa, şalgam mı bu?
Bilmiyorum babacığım.
Şalgam.
Şalgam mı? Emin misin?
Yok, maden suyu, maden suyu, maden suyu.
Maden suyu mu?
Maden suyu.
Aç bakalım. Yırtın.
Doğru.
Aç bakalım iyice.
Aç bakayım. Gazozla karıştırmayasın.
Ne?
Gazoz.
Maden suyu doğru.
Maden?
Gazoz mu o?
Gazoz. İçsene.
Yok ya, maden suyu. Köpürmüyor baksana. Doğru bilmiş, maden suyu.
Tamam.
Bravo.
Aa, toz kaplamış pipeti.
Tebrik ediyorum. Maden suyunu içmiş oldun Talha. Tadı nasılmış? Her zaman diyorduk sana iç diye. Ne?
Tuzlu.
Tuz değil, normal su. Tamam. Faydalı bir su.
Güzelmiş limonata tadı.
<laughs> Şansına.
Bu muydu limonata?
11 numara.
Bu muydu limonata?
Wow. Hadi bakalım 11 numara.
11.
Evet Talha, şansına en çok sevdiğin şey geldi.
11. Evet.
İlk 11 numaralı.
Ne? Açıl şalgam.
<laughs>
Fanta.
Fanta mı? Açalım.
Ben de içsem olur mu?
Ama hiç ıslatamadım ben sizi.
Ben de içsem olur mu baba?
Bravo, bravo. Tam şu pipeti al. Onlar sende iş.
Tamam.
Heh.
Oo, çok iyi. Hadi bakalım.
Fanta.
Sen de sıra.
Evet. Sıra sende.
Ha, ben de şunu alıyordum. <laughs> Buraya. 5. Bunu ben çizdim. 4.
4 mü? Hadi bakalım ne çıkacak.
Şurada.
Mavi.
Allah Allah, hiç kötüler denk gelmedi sanki ya.
Korkuyorum.
Talha'ya denk gelmedi. Mesela kahve Talha'ya gelse belki sevmeyebilirdi Talha. Hiç içmedi çünkü.
Şalgam.
Emin misin? Son kararın, bak açıyoruz. İkinci söylediğini kabul ederim. Sen şalgamı o kadar içemen ya. Şalgam mı?
Bekle.
Evet, sanki yüzük geliyor, ıslatacağız gibi. Hadi, hadi
Tamam.
O ne ya?
geliyorum, geliyorum.
Bekle.
Hadi. Geliyorum.
Ayran, ayran.
Ayran mı? Şalgamdan nasıl ayrana geçtin?
Ayran.
Ayran mı o? Kefir mi?
Ayran.
Bakayım mı tadına bir?
Bak bakalım. Bak bakalım.
Ayran mı? Bildi mi ya?
Daha
Ah, yine ıslatacaktım. Onu nasıl şalgam dedin Talha ona?
İlk yavaş içtim, yavaş.
Ama ilk başta
İkinciyi kabul ederim.
ama karışınca şalgam tadı falan gelmeye falan başlıyor.
Evet işte o yüzden zaten şimdi tatları iyice belli olmayacak artık.
Aynen.
Ağzınız hep karıştı şimdi.
Aynen.
Benim ağzım
3 numara.
3 numarayı onu pipeti koyarken bayağı çok delmişim.
3 numara.
<laughs> O neydi ki?
şalgam gibi bence. Ne?
Gazoz.
Gazoz mu?
Doğru.
Bravo. Bravo, tebrik ediyorum. Ama ben hiçbirinizi ıslatamadım ya.
Ben de içeyim.
Şöyle en sonunda ikinize birlikte sıkacağım ha.
Burası doldu.
Evet.
Şöyle. Sıra sende kaldı.
Gazozla ayran karışınca ne oluyor?
Gazozla değil de sodayla ayran çok güzel olur Talha, biliyor musun?
Oh mismiş gazozlu ayran.
Hadi seç bakalım.
Kaç? 11 herhalde.
Kaç?
17.
17.
17.
Şalgam koymadınız değil mi?
17.
17.
Vallahi o sanki sonlara doğru kötüleri koyduk gibiydi ya. Öyle mi hatırlıyorum, bilemedim.
<gasps> Baba sakın.
<laughs> Hadi bakalım.
Ama ben buradan...
Hadi. Hemen buradan ıslatacağım.
Ya baba!
<laughs> Hadi.
Hadi.
Bekle.
Hadi direkt. <laughs> Ne yapıyorum?
Koklamaya çalışıyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Hadi Talha.
İç hadi iç. İçine bakma.
Şalgam.
İç ama babacığım hadi.
Hayır hayır.
İçmelisin. 2, 4, 6.
Şalgam.
Şalgam mı? Aç bakalım. Aç bakalım neymiş. Gerçek şalgam mı?
Şalgam değil.
Domates suyu. Bilemedim. <laughs> Bilemedim. Otur otur. Otur aşağı otur. Şöyle Zeynep ablandan uzaklaş ki yazık kızcağıza şey olmasın.
Bu çıktı mı buradan?
Ama üç suratıma değil.
Hayır suratta açar mısın?
Burada Hayır.
Ama hayır, ellerini çekeceksin. Bu uzaktan bak. Bak uzaktan sıkıyorum. Ellerini çeker misin? Hadi.
Talha ellerini çeker misin?
Hadi.
Tamam mı?
Hadi. <laughs> Bak vitese kadar sıktım. Tamam mı?
Ama sıkma, o çok uzağa yetişiyor.
Tamam hadi.
Tamam, sıra bende.
Dur.
Tamam.
Bekleyin.
Üstüme bir şey olmadı.
Evet ıslandın mı Talha? <laughs> Sırada Zeynep ablası.
Şimdi sıra bende.
Hadi bakalım.
Bilmiyorum ya. Şunu
2 numara.
2 numara.
ben çizdim onu ben.
Hadi bakalım.
Şalgama benziyor.
Zeynep'e çıksaydı bilir miydi ki domates suyunu?
İğrenç.
Dur, Zeynep bir şeyler içiyor.
Çikolatalı ve muzlu karışımlı süt. Milkshake yani.
Milkshake mi? O dediklerin hepsi var.
Yani ha, o zaman
Çikolatalı, muzlu, milkshake üçü de ayrı ayrı var.
çikolatayla muzlu,
Ona göre karar ver. Bu son, bunu kabul ederim söylediğini. Yoksa hazırım.
çikolatayla muzlu karışımlı süt.
Çikolata muzlu ayrı ayrı bunlar yani, anladın mı?
Ha.
Çikolatalı süt var, muzlu süt var, milkshake var. Hangisi? Üçünden biri. Birini söyleyeceksin.
Çikolatalı.
Çikolatalı mı? Aç bakalım. Renginden biliriz. Aç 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 aç.
Aa, değil.
Bilemedin, bu milkshake'ti. Şimdi sıradaki <laughs> geliyor. Hadi kapatabilirsin hadi sen de. <laughs> Cu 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 bitti.
<laughs> Ben
Hadi ıslandın mı?
Evet, çok güzel. Ne çıktı?
Ne çıktı?
7 numara.
7 numara.
Şöyle gösterelim, bekle.
Talha şalgam çıkmadı ha harbiden.
Şurada.
7 numara şöyle.
Ama sen verir misin?
7 numara, evet.
Bana sen verir misin şurada?
Veririm tabii ki. Buyurun bakayım. Bir şey olabilir. Ama ne? Artık tek hakkınız var Talha. Tek tahmin. Bana sütlü, çikolatalı ya da senin gibi şalgam deyip sonra ayrana dönme. Tek hakkım var.
Milkshake.
Milkshake dedin de ama hepsinden birer tane var.
Milkshake.
Tamam, milkshake dedin, aç. Değil, kefir o çünkü.
Kefir.
<laughs> Zeynep'in suratı. <laughs> Gözünden daha kapatamadan yakaladım hem de. <laughs>
Bu daha sıkı.
Bitti. <laughs> Ama iyi denk getirdim Talha. <laughs> Ay yamuk gitti.
Kulağımın içine niye sokuyorsun suyu?
<laughs> Tam kapatacaktın. <laughs> Çok iyi denk geldi ya.
Şimdi daha iyi olur saçım.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi sıra bende.
Evet, hadi bakalım.
Bak.
Şimdi kaç oldu? Talha kaç bilemedi? 2 bilemedi değil mi? Sen 1.
1.
Şu an Zeynep önde.
Şu çıkmasın, tamam mı?
Bu ne?
9.
Hayır, 9 çıktı. 6 numara.
6.
Şunu çıkmasın.
Evet.
Onu
6 numara burada.
Zeynep şu an kazanıyor. 2-1.
Hayır, ben kazanıyorum.
Hayır hayır. Tek hakkınız.
Şalgam.
Şalgam mı?
Bayılırım.
<laughs> Talha iyi yırttın, hadi bakalım.
Aynen.
Oo.
Ama bir tane daha sürpriz, bir kötü bir şey var. Yani size göre kötü.
Ne? Ne?
Bravo, bravo.
Şalgam. Ne o?
He?
Ne o?
Söylemem.
Söyle.
Hayır, hayır, hayır.
Söyle.
Hayır canım. İsmini
Söyle.
Çok güzel yalnız.
söylemeyeceğim ki.
Dombudu mu?
O ne ya?
Dombudu.
O ne?
Hani bekçi var ya, dombudu.
<laughs> Bekçi değil.
Tadı çok güzel bu arada.
Evet, şalgam çok güzel aslında Talha sen. Bir de Adanalısın Talha.
İyi ya.
Nasıl Adanalısın? Adanalılar şalgam çok sever.
Adanalı değilim ben.
Nerelisin?
Herkesin.
Kerkük. <laughs> İyi bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Evet, kocaman oluyor. Lavabonun borusu gibi.
Hadi çek bakalım.
Hadi bakalım, sıra sende.
Ay.
Karıştır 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 şansına.
Ne o sürpriz şey ya? Çok merak ettim.
Tadı çok kötü ama içeceksiniz.
Onu söylemek yok. Sürpriz söylenmez.
Hala Zeynep önde.
10.
10.
10 numara.
10 numara. Mavi pipetli şey, sarı pipet.
Bunu niye böyle yaptın ya?
Onun boylar sığmadı o yüzden.
Al sana bir boy.
<laughs> Hadi bakalım. İç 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 iç.
Kola.
Tek tahmin. Bakalım. Kolanın tadını biliyor musun?
Değil. Aa!
Kolanın tadını bilemiyor musun? O kola değil.
Ne?
O soğuk çay büyük bir ihtimal.
O soğuk çay değil, asit tadı vardı.
Bakabilir miyim be?
Asitli tadım. Ha, o zaman şey o. Sirkeli bir içecek.
Ne?
Sirkeli elma içeceği. Meyve suyu normal. Bak bakayım. Tadı güzeldi sanki. Çok kötü değildi. Ya da direkt sirke mi o? Yok, sirke değil bu. Sirkeli elma içeceği.
Ama asitli.
Tamam o, evet. Sirkeli elma içeceği.
İğrenç. Nasıl sıkma?
Hiç ömründe içmedin Talha bunu, biliyor musun? Bak Zeynep bile içmemiştir bunu.
İğrenç.
Gel buraya.
Talha hayır, öyle yapmak yok ama.
Talha gelir misin? Yerine otur, yerine otur, yerine otur, yerine otur. Yerine otur. Yerine otur. Ciao! <laughs> Hepsini boşalttı bende. Talha tek sıkışta. <laughs> Oo. <laughs>
Ağzıma niye soktun suyu?
İç işte. Normal su. İçme suyu.
Ağzıma sık istersen.
Doink bitti. Hadi bakalım. Oo. Günlük hayatta içilebilen şeyleri getirdim hemen hemen.
İçtiklerimizin bir şey yapıyorum ben. Böyle bir şey.
Zeynep tahmin edecek. Hazırım ben. Zeynep hazırım.
Böyle.
Yüzük geliyor. Su dolu yüzük. Tam Zeynep.
Bu kadar dolu
Soğuk çay ama neyle?
karpuzlu da.
Karpuzlu.
Doğru söylüyor. İki tane vardı. Biri karpuzlu, biri şeyli. Bakalım karpuzlu mu? Bakalım. Ben de test edeceğim.
Ben de test edeyim.
Ben de istiyorum. Ay.
Ne?
Şeftali herhalde o ya. Karpuzlu değil.
Bakayım.
Aa, bilemedim ya zaman.
Dur bakalım. Evet, doğru bildin. O da karpuzluymuş, yine kurtuldu.
Doğru bilene şakası sıksa.
O tekine sıkalım bence. <laughs> Hadi bakalım.
Hala kaçmak yok, tamam mı?
Hadi.
Hadi çek.
Tamam.
Tek hakkınız var. Son 5 bardağımız kaldı.
Bakalım.
5 mi? 1, 2, 3, 4, 5.
Kaç numara?
Kaç numara?
10, 12.
12.
12 numara.
Ver bana.
İç bakalım.
12 numara nerede?
Şu.
Pembe bardaklı. Pembe pipetli pardon.
Ama bunun neresi bir?
Hadi.
Ha. Hadi.
Geliyor, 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 geliyor. Şimdi su gelecek.
Baba bak bilemediğim an direkt atma.
Bilmiyorum babacığım. O benim hızıma bağlı.
Şeftalili soğuk çay.
Tamam, açın bakalım. Tamam, tek tercih yaptı. O şeftali soğuk çay değildir bence o. O vişne suyudur büyük bir ihtimal.
Yo,
Bakayım mı?
%90.
şeftali tadı geliyor.
Bak bakalım, bak bakalım.
Bakayım mı be? Bu neydi? Şalgam mıydı bu?
Evet.
Size şey getireyim mi? Pipet getireyim mi?
Olur.
Tamam, bekleyin. Evet, pipetlerimizi de getirdik.
Şimdi ben deniyorum.
Bir dene bakalım.
Vişne suyu tabii ki de.
Ve gel buraya, bana bak.
Bakmayacağım.
<laughs> Hep sırtına gitti, koynuna.
Ne yazalım?
<laughs> Bakayım.
Var mı?
Yok yok, bitti. <laughs> Bitti bitti, tamam bitti. Yok gerçekten. <laughs>
Baba içime giriyordu ya.
Evet, tam yerini bulmuştum. Hadi bakalım sıradaki.
Var masanın altına girsin.
<laughs> Çekin bakalım.
Ben çekiyorum.
Bende sıra.
Dur, kimde sıra?
Bende sıra.
Zeynep ablanda mı?
Hı, bende sıra.
Evet. Hadi bakalım, sıra Zeynep'te.
Her şey
Çekiyoruz. Son 4 bardağımız.
14'ü seçmem.
13 numara.
Hadi bakalım.
Ben doğru seçeyim mi? Ha?
Dur, bekle. Dur.
Çikolatalı süt.
Aç bakalım.
Doğru.
Bravo. Çikolatalı. <laughs>
Gerçekten açacağım.
Tamam. Tamam. Yok, o onundu. O onundu, bilmem. Hadi bakalım. Çek bakalım Talha.
Vallahi sıra sende.
Oy.
Sıra sende.
Çekiyor, çekiyorum, çekiyorum. Bu buruşmuş.
Aman da. 14 numara.
Kaç?
En sevdiğim odur, odur.
Ha, 14 diyordun, al bakalım hadi. Ne çıkacak 14'te? Bitirdin, ne o?
Çilekli süt.
O çilekli süt değil o.
Değil.
Ne?
Değil.
Ne?
Bak bakalım.
Baba orada süt var.
Muzlu.
Muzlu süt mü?
Muzlu.
Nasıl bilemedin Talha? Her zaman içtiğim bir şeydi o. Tam gözünü yakalayayım dediydim ama.
Ben her zaman çikolatalı ve muzlu çikolatalıyla çilekli süt içiyordum.
Bitti bitti. <laughs> Talha biraz daha bardak olsa sen bedavadan yıkanmış olacaktın şu an. <laughs> Evet hadi bakalım. Son iki. Bekleyin.
İstersen üstüme
Sıra kimde? Talha artık arayı açtın. Kazanma ihtimalin yok. Son iki tane kaldı.
olsun, diğerini içeyim.
Eğlenmene bak. Evet. Bari diğerini iç.
Kazanana ne var?
Kazanan da para değil.
Burada para olmasın, para olmasın, para olmasın.
Tamam. İstediği bir yiyeceği alacağız. Tamam mı? Ötekinin karşısında yiyecek hem de.
Tamam,
Hiç
Oo.
olur, olur.
vermeyecek ama. Zaten kaybettin şu an Talha. Tamam mı? Zeynep abla ne istiyorsa onu senin karşında yiyecek.
Tamam, olur.
Tamam hadi bakalım.
Dondurmayı da yesin.
Bilmem artık ne isterse.
Başlıyorum.
Hadi.
Bir. 15 numara.
15. İçinde ne kaldı hatırlamıyorum.
Baba dedem bana iPhone aldı. Gerçek. iPhone defter.
Ha defter. Dur bakalım Zeynep ablan.
Su.
Emin misin? Tamam.
Tamam.
Evet şaşırtmacalı bir şey vardı. Sadece su. İçme suyu. Normal. Talha son şey sana kaldı. İç bakalım bilebilecek misin?
Almıyor.
Sen de iç. Yanından sapla Zeynep. Kenarından aynı yerden.
Hey mor mor mor.
Normal.
Tamam. Bir sapla bakayım Zeynep. Heh, için.
Dur şöyle.
Heh, için. İçin ne olduğunu bilin. <laughs>
Ne?
Ne o?
Sirke.
Sirke, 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 sirke.
<laughs> Zeynep.
Orada suyu saklamış.
<laughs> Zeynep iyi bir şey zannetti, çok içti değil mi? Dedim ki bir tane kötü bir şey var. O en sona kaldı ne güzel. <laughs> Zeynep iyi bir şey zannetti. Ne bulsa içecek şimdi. <laughs> Tatlı bir şeyler arıyor Zeynep üstüne.
Ben tatlı bir şey bulmuştum. O nerede? Tatlı bir şey bulmuştum.
<laughs>
Ha.
Çok iyiydi <laughs> Zeynep.
Bir de milkshake.
Bakalım ne?
Harikaydı. Bir de Allah'tan dua edin ki suyla karıştırdım. Direkt saf koymadım o sirkeyi. Bayağı su o biliyor musun? 2 damla sirke koydum sadece. <laughs> Talha aynı senin videondaki gibi oldu biliyor musun? Hani sen de diyordun ya sirkeye bayılırım diye. Aynı onun gibi oldu. Ama kazanan Zeynep. Tamam mı?
Kaybedene para verir.
Hayır, kaybedene son suyu sıkacağız <laughs> kaybedene. Tamam. <laughs> Hadi.
Ve kamera bana dövecek sonra.
Hayır, hayır. Hadi kapatalım artık videomuzu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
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 Bay bay.